Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir.
Herkese merhaba, ben Buse Kaya. Bir önceki dersimizde zamirler üzerinde durmuştuk. Şimdi bu dersimizde ise sıfatlarla devam ediyoruz. Biliyorsunuz zamirler her zaman bir ismin yerine geçerdi, bir ismin yerini tutardı. Fakat sıfatlar bir ismin yerine geçmekten çok bir ismi niteler ya da belirtir. Sıfatlarla zamirleri bu şekilde ayırt ediyoruz. Hadi gelin şimdi detayları konuşalım. Evet arkadaşlar, biz sıfatların hemen önünde her zaman isimleri görmek zorundayız. Sıfatlar her zaman isimleri niteler ya da belirtir. Hatta sıfatlar isimlerin rengini, biçimini, durumunu, sayısını ya da sırasını bildirir. Yani isimlerin niteliğini ve niceliğini bildirir. Biz sıfatları iki başlık altında inceleriz. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. İlk olarak niteleme sıfatıyla başlıyoruz. Arkadaşlar, niteleme sıfatını bulmak için her zaman isme nasıl sorusunu soracaksınız. Nasıl çanta? Siyah çanta. Çantanın niteliğini bildiriyorum. Çanta isim, siyah sıfat. Nasıl kadın? Üzgün kadın. Kadının durumunu bildiriyorum. Nasıl yastık? Yumuşak yastık. Nasıl hava? Soğuk hava. Havanın durumunu bildiriyorum. Nasıl mevsim? Kurak mevsim. Gördüğünüz gibi sıfatlar her zaman ismi niteledi. Niteleme sıfatlarının bir ismin rengini, biçimini, durumunu yani niteliğini bildirdiğini unutmayın. Evet, şimdi belirtme sıfatlarına geçelim ve belirtme sıfatlarının ilki olan işaret sıfatlarıyla başlayalım. İşaret anlamı veren sözcüklerimiz o, bu, şu, öteki, beriki, diğer, öyle, böyle ve şöyledir. Arkadaşlar unutmayın, sıfatlar hiçbir şekilde üzerine çekim eki almaz. Çekim eki alırlarsa zamire dönüşürler. Yani bunun, şunun, ötekinin, berikinde gibi ek almaları söz konusu bile değil. Eğer bu şekilde üzerlerine çekim eki alırlarsa kesin olarak zamir olurlar. İşaret anlamı taşıyan bu sözcüklerin kesinlikle üzerine hiçbir çekim ekini almaması gerekir. Örneklerimize bakalım. Bu bina çok yüksek. Bakıyoruz hemen. Bina isim. Hangi bina? Bu bina. İsmi belirttiğim için işaret sıfatı. Bakın bu sözcüğü üzerine hiçbir şekilde çekim eki almamış. O çöpleri yere atma. Çöp isim. Hangi çöpler? O çöpler. Bakın ismi yine belirtiyoruz ve işaret anlamı taşıyan sözcük üzerine ek almamış. Kitapları diğer rafa koy. Raf isim, hangi raf? Diğer raf. Bakın işaret sıfatını bulmak için isme aynı zamanda hangi soruyu soruyoruz sürekli? Hangi sorusunu soruyoruz. Hangi raf? Diğer raf. Diğer sözcüğü üzerine çekim eki almadığı için işaret sıfatı. Böyle insanları sevmem. İnsan isim, hangi insanlar? Böyle insanlar. İsmi belirttik ve böyle sözcüğü gördüğünüz gibi çekim eki almamış. İnsanları işaret ediyoruz. İşaret sıfatı. Öteki sınıfta olacağız. Sınıf isim. Hangi sınıfta olacağız? Öteki sınıfta. İsmi belirttiğim için İşaret sıfatı. Öyle öğrenciler başarılı olur. Öğrenci isim. Hangi öğrenciler başarılı olur? Öyle. İsmi belirttik. İşaret sıfatı. Peki bunlar şöyle olsaydı, mesela bu bina çok yüksek yerine ismi atsaydık, bu çok yüksek, bu çok yüksek şekliyle yazsaydık o zaman zamire dönüşecekti. Binanın yerine geçmiş olacaktı buradaki bu sözcüğü. O çöpleri yere atma yerine onu yere atma deseydim, bakın çekim eki aldığı için işaret zamiri olacaktı. Kitapları diğer rafa koy. Diğerine koy deseydim, üzerine çekim eki koysaydım bu artık işaret sıfatı değil, işaret zamiri olacaktı. Böyle insanları sevmem cümlesi yerine böylelerini sevmem deseydim yine işaret zamiri olacaktı. Öteki sınıfta olacağız, ötekinde olacağız. Gördüğünüz gibi üzerine çekim eki aldığı için ne olacaktı? İşaret zamiri. Öyle öğrenciler başarılı olur, öyleleri başarılı olur. Bakın üzerine yine çekim eklerini aldığı için biz buna işaret zamiri diyecektik. Devam edelim. Şimdi o sözcüğüne çok dikkat etmeniz gerekiyor. O sözcüğü işaret sıfatı, işaret zamiri ya da kişi zamiri olabilir. Peki biz bunları nasıl ayırt edeceğiz? Kuralımız neydi? Sıfatlar her zaman bir ismi nitelerdi. Zamirler de isimlerin yerine geçerdi. O durakta dur. Durak, isim. Hangi durakta? O durakta. Bakın ismi belirtiyorsam zaten kesin olarak bu nedir? İşaret sıfatıdır. O çantayı sevdim. Çanta isim. Hangi çanta? O çanta. Yine ismi belirtiyorsam bu nedir? Bir işaret sıfatıdır. Fakat şu kısımda artık iş değişiyor. Bakın o sözcüğü zamire dönüşüyor. Onu rafa koy. Bakın onu üzerine çekim eki almış. O ile kastedilen şey belki bir kitap ya da onu sevdim. Bakın yine çekim eki almış. Neyi kastediyorum? Herhangi birini artık ismin yerine geçmiş. Kişi zamiri. O sözcüğü işaret zamiri olabildiği gibi kişi zamiri de olabilir. Eğer bir ismin bir insanın yerine geçiyorsa o sözcüğü kişi zamiridir. O partiye gelmedi. Ahmet, Ali, Ayşe. O hastaymış. Yine bir insanın yerine kullanılmış. Dolayısıyla burası kişi zamiri. Unutmayın, işaret zamirleri insan dışı varlıkların yerine kullanılan zamirlerdir. Kişi zamirleri ise tamamen bir insanın yerine geçer. O zaman hemen toparlayalım. O sözcüğünü gördüğünüz zaman bir bakın bakalım ismi belirtiyor mu? Önünde isim varsa, ismi belirtiyorsa her zaman sıfattır. Fakat o sözcüğü bir ismin yerine geçiyorsa ve üzerine çekim eki alıyorsa işaret zamiridir. O sözcüğüyle ben bir insanı kastediyorsam kişi zamiridir. Sayı sıfatlarıyla devam edelim. Biz sayı sıfatlarını dört başlık altında inceleriz. İlkiyle başlayalım. Asıl sayı sıfatı. Bakın üç elma yedim. Elma isim. Kaç elma? üç elma. Sayı sıfatı. Gördüğünüz gibi asıl sayı sıfatını bulmak için isme kaç sorusunu sorduk.
Beş kalem aldım. Kalem isim. Kaç kalem diye soruyorum. Beş kalem. Beş bu durumda asıl sayı sıfatı. Üleştirme sayı sıfatı. Üleştirme sayı sıfatını bulmak için isme kaçar sorusunu soracağız. Pastadan birer dilim aldık. Dilim isim, soruyorum isme. Kaçar dilim? Birer dilim. Dolayısıyla burası üleştirme sıfatı. Üçer soru çözdük. Soru isim, kaçar soru, üçer soru. Bakın gördüğünüz gibi yine hep isimleri belirtmiş olduk. Sıra sayı sıfatı. Burası önemli. Bunun sorusu da kaçıncı? Üçüncü soruyu yapamadım. Soru isim. Kaçıncı soruyu? Üçüncü soruyu. Bakın sorunun sırasını bildiriyor ve bir ismi belirtiyor. Birinci, ikinci, beşinci bu tarz örnekler karşınıza çıkabileceği gibi ilk ve son bu örneklere de dikkat edin. Bu örnekler de karşınıza çıkabilir. İlk ve son sözcükleri de bir sıra bildirir. İlk soru da elendi. Soru isim. Kaçıncı soru? İlk soru. Dolayısıyla bir sıra bildiriyor. Kaçıncı bölümü? Burası isim. Kaçıncı bölümü izledik? Son bölümü. Yine bir sıra bildiriyor. O zaman ilk ve son sözcüklerine dikkat ediyorsunuz. Bunlar da bir sıra bildiriyor. Kesir sayı sıfatı. İhtimal isim. Kaçta kaç ihtimal? yüzde elli ihtimal. Kaçta kaç sorusunu sorabilirsiniz. Ve tabii ki çeyrek, tam, yarım bunlar da bir kesir anlamı verdiği için bu ifadelere dikkat edin. Her zaman kesir sayı sıfatıdır. Ekmek isim, altın isim, çeyrek ekmek, tam ekmek, yarım altın bunlar kesir anlamı verdikleri için kesir sayı sıfatıdır. Bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu üleştirme sayı sıfatına lütfen dikkat edin. Mesela şöyle bir örnek çıksaydı karşınıza. Pastadan birer birer aldık. Burada üleştirme sözcüklerimiz bir ikileme kurmuş. Fakat bir ismi nitelemiş mi? Hayır. O yüzden lütfen aldanmayın. Önünde isim yoksa hiçbir zaman sıfat olamaz. Belgisiz sıfatla devam ediyoruz. Yine aynı mantık, her zaman belgesizlik anlamı taşıyan sözcük bir ismi belirtecek. Belgesizlik anlamı taşıyan sözcüklerimiz nelerdir? Birçok, bazı, tüm, her, hiçbir, birkaç, bütün, bir takım. Örneklere bakalım. Zamanla birçok hasta iyileşiyor. Arkadaşlar hasta isim. Gördüğünüz gibi önünde bir isim olduğu için bu belgisiz sıfattır. Peki şöyle deseydim, zamanla birçoğu iyileşiyor. Bakın çekim eki aldığı için, üzerine ek aldığı için bu artık zamir olurdu. Hastanın yerine geçmiş olurdu. Birçoğu derken hastayı kastediyorum. Bazı ülkeler aşı geliştirdi. Ülke isimse o zaman buradaki bazı sözcüğü sıfattır. Fakat bazıları aşı geliştirdi deseydim o zaman ek aldığı için üzerine tabii ki ne olacaktı yine? Belgisiz zamir. Çocuklar tüm oyunları kazandı. Oyun isim, gördüğünüz gibi üzerine ek almamış, belgisiz sıfat.
Onunla her meseleyi konuştuk. Mesele isim, her mesele ismi belirttiğim için belgisiz sıfat. Bu soruyu hiçbiri sınavda çözemedi. Şimdi bu sözcüğün altını çiziyorum. Siz biraz düşünün bakalım. Acaba bu belgisiz sıfat mı yoksa belgisiz zamir mi? Tabii ki de nedir? Belgisiz zamirdir. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Hocam bunun önünde isim var. Neden belgisiz sıfat olmuyor diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar hiçbir sözcüğü bir kere üzerine çekim eki aldığı için baştan kaybetti. Ama bunun dışında bir de hiçbir öğrenci, biz öğrenciyi kastediyoruz burada. Öğrenci sözcüğü cümleden düşmüş ve hiçbiri artık öğrencinin yerini tutmuş. Hiçbiri sınavda çözemedi. Öğrenciyi kastediyoruz. Dolayısıyla burası belgisiz zamirdir. Yanıma birkaç eşya aldım. Eşya isim. Birkaç eşya. Eşyayı belirtiyorum. Dolayısıyla ve yalın halde olduğu için, üzerine hiç çekim eki almadığı için belgisiz sıfat. Şimdi arkadaşlar bu örneğin bir hikayesi var. Bir başka videoda ben Galatasaray'ı büyük yazmışım ve Mikail isimli bir arkadaşımız, ona da buradan selam olsun, dikkatini çekmiş. Ben de ona söz vermiştim. Hangi takımlı olduğunu söyle, bir sonraki videoda onu büyük yazacağım demiştim. Bu örnek sana gelsin Mikail. Bütün Sivasspor taraftarı oradaydı. Arkadaşlar taraftar isim, ne taraftarı? Sivasspor taraftarı. Bakın burada aslında bir isim tamlaması var ve gördüğünüz gibi bütün sözcüğü de bunu belirtmiş. Yani bir ismi belirtmiş. Dolayısıyla hem yalın halde olduğu için hem de bir ismi belirttiği için belgisiz sıfattır. İşler isim, herhangi bir işler anlamını veriyor. Dolayısıyla belgisizlik anlamı taşıdığı için belgisiz sıfat. Evet, belgisiz sıfatlar da bu şekilde. O zaman ne diyoruz? Bu sözcükler hiçbir zaman üzerine çekim eki almayacak ve her zaman önlerinde bir isim olacak. Bir ismi belirtecek. Eğer bu sözcükler üzerlerine çekim eki alırlarsa belgisiz zamire dönüşürler. Son sayfamız artık soru sıfatıyla bitireceğiz. Arkadaşlar ne demiştik? Sıfatların önünde her zaman isim olmak zorundaydı. O zaman soru sıfatları için de aynı kural söz konusu. Hangi ev? Ev isim. Gördüğünüz gibi önünde isim olduğu için bu soru sıfatıdır. Sağlamasını yapmak isterseniz cevap verebilirsiniz. Şu ev. Bakın yine önünde isim olacak ve işaret sıfatıyla cevap vermiş olacaksınız. Dolayısıyla hangi sözcüğü soru sıfatıdır. Kaç öğrenci gelmiş? Öğrenci isim, ismi belirttiğim için soru sıfatıdır. Kaçı gelmiş deseydim, kaçı gelmiş? Bakın üzerine çekim eki aldığı için artık bu zamir olurdu. Soru zamiri. Nasıl bir soru bu? Soru isim, nasıl ismi belirttiği için soru sıfatı. Bu nedir arkadaşlar? Bu da belgisiz sıfattır. İki tane sıfat var. Kaçıncı katta oturuyorsun? Kat, isim, kaçıncı kat? Bakın hemen cevap verin.
Beşinci kat. Sıra sayı sıfatıyla cevap verebildiğim için kaçıncı sözcüğü burada soru sıfatıdır. Kaçar sipariş aldık. Sipariş isim. Yine hemen önünde isim olduğu için bu nedir? Soru sıfatıdır. Beşer sipariş aldık şeklinde cevap verebiliyorsam sipariş isimdir. Bakın üleştirme sayı sıfatıyla cevap verdiğime göre o zaman kaçar sözcüğü kesinlikle soru sıfatıdır. Evet, sıfatlar bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup dersleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.